Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, geçen videoda biliyorsunuz ki geçen iki videoda İhlas temizlik robotu hakkında videolardı. Ee, videolar çekmiştim. Ee, bir tanesi bir videoda yıkamayı göstermiştim. Diğer videoda süpürmeyi göstermiştim. Yıkama videosunda ise e, olumsuz taraflarını söylemiştim. Şimdi o konuya biraz daha ayrıntılı girmek istiyorum. İhlas temizlik robotunun e, öncelikle avantajlarından başlamak istiyorum. Astım hastası olanlar için birebir, çünkü derin dövücüsü ile bütün tozları içine çekiyor. E, dokunmatik ekranı var, biraz teknolojik. Yeni modellerini şu an anlatmaktayım. E, dijital iyonizer özelliği var. E, genellikle yıkama ve süpürme hortumu ayrı oluyor. E, şu anki modellerinde. E, yıkama hortumunu yanından geçirmiyorsunuz. D Plus modelindeki gibi yüz on dört F, yüz on dört A, yüz on dört A değildi. yüz on dört F modelleri gibi bir de D e, Plus Edition modellerinde e, yıkarken ayrı hortum kullanılsa da su hortumu yanından geçiriliyordu. Maalesef iki bin yirmi, e, iki bin on, iki bin on altı, iki bin on beşten itibarenki modellerde e, su hortumu, e, yıkama hortumundaki su hortumu içinden, süpürmedeki de süpürme hortumu da dışından gidiyor. Bunun dezavantajları tabii ki de var. Ee, içindeki kabloda bir sorun olduğu zaman komple hortumu değiştirmek zorundasınız. Yıkama hortumunda bir şey ol-, kopukluk olduğunda, içindeki su püskürten hortumda bir yırtıklık olduğunda hortumu değiştirmek zorundasınız. İçin, tabii hortumun içindeyse o kısım. Bu yüzden öyle. Ee, ses açısından çok yüksek sesi var. Onu söyleyeyim. Ee, yeni modelleri de olsun yine, e, eski modellerine göre sesi az ama yine de yüksek bir ses diyebiliriz. Ee, şimdi astım hastaları kullanıyor. E, çünkü doktor tavsiyesi de var, e, önerme konusunda bunu. E, doktor tavsiyesi de var ama kullananlar için bir, e, şey söylemek istiyorum. Eğer eviniz dublekse veya triplex bir eviniz varsa kesinlikle bu robotu kullanamazsınız. Şöyle söyleyeyim. Üst kata bir diyelim. Üst kattaki halıyı süpüreceksin. Makine yaklaşık gövde, sadece gövdesi altı buçuk kilogram ağırlığında, altı yedi kilo ağırlığında. Dövücüsü de beş kilo ağırlığında yaklaşık olarak. E, hortumu da bir kilo ağırlığında desek bayağı bir kilo yapıyor. Sanki yani yük taşıyormuş, yani böyle bir, e, ağırlık gülle taşıyormuşsun gibi hisse-, taşıyormuşuz gibi hissediyor, hissetmeye başlıyorsunuz.
Ee, şöyle söylemek istiyorum. Ee, benim videolarımda görmüşsünüzdür. Ben T R altı yüz kırk bir modelini tanıtıyorum. Tanıtmıştım. T R altı yüz kırk bir modelinde yeni modeline göre biraz daha hafif gövde ama dövücü daha ağır. Dövücü daha ağır. Neden? Çünkü eskiden eski modelinin dövücüsünün motoru daha kuvvetli ve daha büyük. Ben onu gözlemledim. E, ses olarak e, T R altı yüz kırk birde yani bin dokuz yüz doksan dokuz, yani bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında üretilen modelde e, dövücünün sesi makinenin sesini bastırıyor. Yani çok yüksek bir sesi var dövücüsünün. Ama yeni modellerde dövücü, e, dövücünün sesi makineden daha az çıkıyor. E, şimdi şöyle söyleyeyim. Yeni modellerinde iyonizer var. Eski modellerinde iyonizer tuşu yok. Zaten iyonizer tuşuna gerek yok. Zaten su filtreli bir süpürge. Gereksiz yere ışıklandırma yapılmış diye düşünmekteyim. Ee, ekran panel. Yani ekran paneline de hiç gerek yok. Niye? Niye? Çünkü normal bir halı yıkama makinesi dahi alsanız hiçbirinde ekran bulamazsınız. Temizlik robotunda ekstradan ekran koyup masraf çıkarttıklarını düşünüyorum ben. Ya da normal elektrikli süpürge ekran şey, elektronik kartı koysalar daha mantıklı olurmuş. Neyse. Şöyle söylemek istiyorum. Ee, İhlas makinenin ben gereksiz pahalı olduğunu düşünmekteyim. Neden? Şöyle söyleyeyim. Ee, direkt hani e, separatörlü motor yerine bypass motor koysalar, mesela T R altı yüz kırk bir motoru mesela küçük. Yani bypass motor, yani kovalı, hani bir ara Rowenta'nın süpürgeleri vardı kova gibi. Çok popülerdi. Onun motorunun benzerini kullanmışlar. Sadece onun ucunda separatör var T R altı yüz kırk bir modelinde. Ama yeni modellerinde maalesef ki çok ağır, çok böyle enteresan bir motor kullanmışlar ve aşırı pahalı bir motor. Onu söylemeliyim. Ee, İhlas e, robotların işte e, led ışıklı yapmış başlığını. Biraz gösteriş için yap-, yaptığını düşünmekteyim. Yani teknoloji artık gelişmiş. Yani zaten e, kova gibi olan süpürgeler kalktı. Hatta şöyle bir makine var. Benim çok hoşuma gidiyor. E, şu an üretilmiyor ama Fakir'de. E, Fakir Aquawelt e, halı yıkama makinesi var. Çok hoşuma gidiyor. Neden? İhlas gibi takoz gibi değil. Yani takoz gibi derken böyle boru gibi değil. Yük-, e, kovalı bir makine değil. E, makinede, e, makinede, e, şey yani böyle ağırlık da çok yok. Yani İhlas gibi gülle gibi bir makine değil. Çok hoşuma gitti o özelliği.
Derin dövücü, yani küçük böyle şarjlı süpürgelerin ucundaki gibi bir derin dövücü de koysaymış tam, e, tam böyle on numara bir makine olurmuş. İhlas bence derin dövücüyü çok büyük yapmakla hata yapıyor. E, şarjlı süpürge gibi yapsa e, on numara olur. Herkes tavsiye eder. Hatta şöyle fikir vermek istiyorum çünkü e, şöyle fikir vermek istiyorum. Bu İhlas temizlik robotunu şarjlı yapsınlar. Gerçekten şarjlı yapsınlar. E, o zaman herkes alacaktır. Emin olabilirsiniz buna. Şarjlı yapsınlar yeter. E, ondan sonra ben T R altı yüz kırk bir kullanıyorum. Olum, e, T R altı yüz kırk birin olumsuz yanlarını söylemek istiyorum. Makineyi çok zorlamaya gelmiyor. Çok zorlamaya gelmiyor. E, makineyi çok böyle uzun süre kullandığınız zaman makinenin performansında bir düşüş hissediyorsunuz. E, niye diyecek olursanız ben de çözemedim. E, kaç kere separatörünü söküp temizledim. E, istediğim performansı vermedi açıkçası. E, ondan sonra yıkarken mesela lekeler var. Lekeli sı-, lekeleri böyle almak yerine sıvıyor halıya. Onu çözemedim. Yıkama aparatında da problem olur. O zamanın teknolojisi gelişmemiş daha. Ee, ondan sonra e, makineyi ben yani bayağı araştır, yani şöyle araştırdım. Yani o neden öyle yapıyor diye sağıma soluma sordum. Ee, hiç uyguladığım şey, onlardan, onlara sorup da uyguladığım şeylerden hiç memnun kalmadım. Olmadı da yani. Ee, şöyle bir durum var. İhlas'ın yeni modellerinin motoru daha küçük, dövücünün motoru. Süpürme motoru daha büyük. Emiş gücü T R altı yüz kırk birden daha yüksek. E, bu nedenle haznesi çok balçık gibi oluyor. E, ben T R altı yüz kırk bir ile evimi süpürüyorum. Çok güzel böyle, e, pislik toplamıyor açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. E, yani çok böyle güzel bir pislik topladığını görmedim. Yani tabii İhlas'la diğer markaları karşılaştırılmaz ama, e, yani mesela şarjlı süpürge bile daha iyi çekiyor gibi geliyor bana. Çünkü neden? E, T R altı yüz kırk bir giriş model. Giriş modeli olduğu için İhlas pazarlamanın ilk ürettiği ma-, e, ilk üretmiş olduğu temizlik robotu olduğu için giriş model. Tabi o sıralarda firma, e, bunu yaparken çok böyle gelişmişlik de yoktu aynı zamanda. Yine söylüyorum. Gelişmişlik yoktu. E, ondan sonra e, tabi o zaman ilk deneme aşaması olduğu için, ilk yapıldığı için çok tecrübe sahibi de değillerdi. E, bu nedenle emiş gücü konusunda biraz zayıf kaldı.
Ee, ondan sonra en sevdiğim favori modellerinden biri de açıkçası D Plus ya da yüz on dört F modeli. O modellere çok hastayım aslında. Ee, ben temizlik robotu alacakken aslında o modellerden tercih edecektim. Malum. Ee, alamadım. Bir ara alacaktım uyguna. Biraz daha bekleyeyim dedim. Fiyatlar uçunca e, alamadım. Baktım uyguna bulunca bari dedim İhlas temizlik robotunu merak ediyorum. Dedim üst model e, üst model olsa ne olur olmasa ne olur, hepsi aynı işi görüyor dedim. E, aldım. Yani memnunum açıkçası. Ama yani beklediğim kadar yüksek performanslı bir ürün çıkmadı açıkçası. Üst modelini de alsanız ee, videolarını da izle-, şey, e, kullanıcı değerlendirmelerini de izlesem e, pek böyle e, bekledikleri kadar çıkmadıklarını söylüyorlar. Yeni modelleri için de geçerli bu. E, D Plus için de geçerli. yüz on dört A için de geçerli. A-, T R altı yüz kırk bir için de geçerli. Benim halamda yüz on dört A modeli var. Ee, yani ne bileyim o da pek yani şey değil. Yani benim gibi yani çok böyle, e, çok böyle yüksek abartılacak kadar bir performansı olmadığını söyledi. Ben tabii buna inandım. Aldıktan sonra inandım. Ee, eğer astım hastalığınız varsa, ee, bronşit gibi rahatsızlıklarınız varsa ve doktor önerdiyse İhlas temizlik robotu alabilirsiniz. Ama eğer diyorsanız ben halı yıkamak istiyorum, ondan sonra benim astım hastalığım yok ama titizliğe de çok dikkat ediyorum diyorsanız, e, İhlas almayacaksın kardeşim. <laughs> E, halı yıkama konusunda bence biraz vasat gibi. Çünkü çok aşırı yoruyor. Yeni modelleri bu kadar yoracağını düşünmüyorum. E, ama yani eğer halı, yani halıyı yıkamaya vermek daha mantıklı. Ama eğer diyorsanız ille de halı yıkamak istiyorum, ondan sonra güzel olsun, ben halı yıkamaya paramı dayanır diye düşünüyorsanız, ee, gidersiniz Phantom Poseidon C C altı bin beş yüz ya da, e, biraz uygun olsun diyorsanız Phantom, e, Jumbo C C beş bin dört yüzü ala-, e, alabilirsiniz. Ya da Phantom Robotics dokuz bin beş yüz C C dokuz bin beş yüzü alabilirsiniz. Çünkü bunlar çok ef-, efsane güzel makineler. Araştırdım. Ee, çok güzeller. Ee, yani halı yıkamak için İhlas temizlik robotu alıyorsanız pek amacınıza ulaşmayacaksınız gibi. Çünkü bu bir temizlik robotu. Ee, süpürme için de, e, astım hastaları şey yapıyor. Gidip yirmi beş bin lira, otuz bin lira, e, temizlik robotuna vermeyin. Eğer halı yıkayacaksanız sadece. E, süpürme olarak da kullanabiliyorsunuz zaten halı yıkama makinelerini. E, Yani yirmi beş bin liraya değil de beş, ondan sonra dört buçuk, üç bin liraya yani benim az önce saydığım modelleri bulabilirsiniz. Sırf halı yıkamak için de yirmi üç bin lira verilmez bence. Ee, anca gösteriş, anca markaya para veriliyor. Ee, üzerinde yazıyor Clean Max Rose. Clean Max Rose'a para veriyorsun sen. Zaten şöyle söylemek istiyorum. Ee, İhlas Pazarlama zaten e, yani yalan yanlış konuşmayayım. İnşallah linç yemem. Ama bence İhlas Pazarlama'nın sattığı ürünler diğerlerine göre biraz daha pahalı geliyor. Maliyeti düşüre, düşürmelerini rica ediyorum. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. İnşallah faydalı olmuştur.